Selam, ben geldim. Sizleri çok özledim. Video yapmayı çok özledim. O yüzden hemen konuya geçiyorum. Beraber Rossmann'dan uygun fiyatlı cilt bakımı alışverişi yapmıştık. İzlemediyseniz eğer yukarıya bırakıyorum. O ürünlerle kendime minimal, uygun fiyatlı, bütçe dostu güzel bir cilt bakımı rutini oluşturdum ve o rutini bugün beraber uyguluyoruz. Bu arada videonun sonunda da hangi ürünleri bir daha alırdım, hangi ürünleri bir daha almazdım onu konuşacağız. Ben cildimde eskiden hiçbir sorun olmayan bir insandım. O yüzden cilt bakım rutinim böyle sadece temizleyiciden ve nemlendiriciden ibaretti. Ama malum zaman geçiyor, yaşlanıyoruz ve cildimde böyle regl öncesinde çıkan küçük sivilceler vesaire daha geç iyileşmeye başladı. İzleri daha uzun kalmaya başladı. O yüzden ben de dedim ki Besteciğim, artık daha kapsamlı bir rutin oluşturmanın vakti geldi. Bu oluşturduğum rutinin en önemli özelliği de uygun fiyatlı olması. Yani fiyat performans ürünleri gerçekten ve kesinlikle uygun fiyatlı olduğu için kötü ürünler vesaire değil. Hepsi zaten Alman ürünü ve iyi şekilde test edilmiş, temiz içeriklerle yapılan ürünler. Hepsinin puanlaması vesaire gerçekten Avrupa'da vesaire de çok yüksek. O yüzden içiniz rahat olsun. Bu videonun geç gelmesinin en iyi sonuçlarından biri de benim bu ürünleri uzun vadede denemiş olmam oldu. Yani iki aydan fazladır ben bu ürünleri kullandım, denedim. Hatta birçoğu da bitti. Mesela bu tonik gibi. Şimdi cilt bakımımıza geçelim. Benim cildim karmadan hafiften böyle kuruya dönük. O yüzden nemlendirici seviyor ama çok yoğun olunca da ağır geliyor. İlginç bir dengesi var. İlk önce Isana'nın bu sitrik asit içeren yani A H A'li su bazlı temizleyicisiyle yüzümü temizleyeceğim. Şöyle cildimi hafif suyla nem verdikten sonra avuç içime bir ceviz büyüklüğü kadar alıyorum ve elimde bir tık daha köpürtmeye çalışıyorum. Sonra tüm yüzüme masaj yaparak bir iki dakika süresince uyguluyorum. Sonrasında duruluyorum. Şu an cildimde hiç makyaj ya da güneş kremi olmadığı için çift fazla bir temizlik yapmaya gerek duymuyorum. Sitrik asit zaten bir meyve asidi olduğu için her yaşa ve her cilt tipine uygun olduğu biliniyor ama tabii ki belli bir oranda kullanılması lazım. Sitrik asit cilt katmanından ölü derileri soyarak attığı için exfoliating bir etkisi var. Her A H A'de olduğu gibi. Gördüğünüz gibi köpük bir ürün olduğu için çok yoğun bir yapısı yok. Bir de içinde alkol, esansiyel yağ ya da parfüm bulunmuyor. Artı vegan bir ürün. Bu temizleyiciyi karma normal bir cildiniz varsa her gün kullanabilirsiniz. Ama kuruysa eğer sitrik asitten dolayı haftada maksimum iki üç gün falan kullanın. Bu arada fiyatı kırk elli T L bir şey arasındaydı ben aldığımda. Ve sanırım yenilemişler ambalajını. Şu an aynı isimle aradığımda bu ürün çıkıyor karşıma. Biraz üzüldüm açıkçası. Bendekinden çok daha güzel görünüyor çünkü. Cildimi temizledikten sonra da bu rutinde sanırım en favori adımım olan bu toniği uygulayacağım. Ben aldığımda fiyatı kırk T L civarıydı. Isana'nın Pure serisinden parfümsüz bir ürün, asla rahatsız edici bir kokusu yok ve Isana'nın çoğu ürünü gibi vegan.
Bu tonik gerçekten uygun fiyatlı tonikler arasında isim yapmış bir tonik. En büyük sebebi de içeriği tabii ki. Hem niasinamid hem gliserin var. İkisi de cilt için muazzam içerikler. Zaten bu toniği kullanmadım da içtim resmen. Bitirmek üzereyim. Niasinamidin de o kadar yararı var ki yaşlanma karşıtı, kırışıklıklara iyi geliyor, cilt bariyerini onarıyor ve daha nemli hale getiriyor. Akne, sivilce izleri gibi sorunlarda da yardımcı. Gliserinin bazı çalışmalarda en etkili nem tutucu seçildiğini biliyor muydunuz? Ben de yeni öğrendim. Hatta üre ve hyaluronik asitten bile daha etkiliymiş. Aynı zamanda gliserin de bir cilt bariyer onarıcı. Bu toniği sabah akşam uyguladım. Ben de hiçbir iritasyon yapmadı. Aksine cildimi çok yatıştırdı. otuz altmış saniye arası ürünün iyice emilmesini bekliyorum. Ve sırada sivilce patchleri var. Normalde bunların temizlendikten sonra yapıştırılmasını tavsiye ediyorlar ama ben sivilcelerin de tonikten nasibini almasını seviyorum. O yüzden ondan sonra yapıştırıyorum. Bu patchler normalde içi dolu sivilcelere yarıyor. İçindeki iltihabı söndürüyor. Ben ama regl öncesi oluşan kırmızı kırmızı noktaları da yapıştırıyorum ki tozdan kirden korusun. Renginin şeffaf oluşu çok güzel. Bir de bu pakette otuz altı adet var. yirmi T L'lik bir ürün olduğunu düşününce gayet iyi bence. İçeriğinde de tabii ki sivilce karşıtı bir asit olan salisilik var. Ben bazen uyumadan yapıştırıyorum bunları ve ertesi gün tamamen geçirmese de büyümesini biraz engellemiş oluyor. Bu isana Hydro Booster kapsülleri de yirmi T L'ydi ben aldığımda sanırım. Kıvamı aşırı ama aşırı yoğun bir ürün. E, o yüzden cildin emmesi için bir beş on dakika beklemek gerekiyor minimum. Ve bu küçücük ürün boynuma, dekolteme, yüzüme sürdüğüm halde bile çok geliyor bazen kıvamından dolayı. Bu tarz yoğun nemlendirici ürünleri normalde akşamları ve haftada iki kez falan kullanıyorum. Ama cildim bayağı kuruydu bugün, o yüzden uygulayayım dedim. İlk cilde çok büyük bir rahatlama hissi veriyor. Gerçekten böyle ışıl ışıl oluyor cildiniz. İçinde skulen varmış. Bu da çok sevilen bir doğal nemlendiriciymiş. Ve de silikon var içinde. Her silikon kötü değil öncelikle. <laughs> Hatta birçoğu cildi böyle plump yani dolgun gösteriyor. Bir kötü özelliği içinde parfüm var. Hassas ciltlerde iritasyon yapabilir ama beni hiç rahatsız etmedi. Çok güzel bir esans seçmişler. Tam böyle fresh kokulu. Beğendim bile o yüzden. Çok yoğun oluşundan ötürü hafif böyle yapışkan bir his bırakıyor ama bu ürünün çok bir faydasını gördüm diyemem açıkçası. Aynı ürünün retinollüsü var. O çok sevilmiş. Bir de onu deneyeceğim. Sizle paylaşırım bir dahakine. Çöller gibi kurumuş cildimi bu serumla kendine getirdikten sonra şimdi sıra nemlendiricide. Yine tonikte olduğu gibi bu da Isana'nın Pure serisinden bence en iyi cilt bakım serilerinden biri kesinlikle Pure. Sanırım bu rutindeki en pahalı Isana ürünü bu olabilir. yetmiş T L civarındaydı ben aldığımda. elli mililitre olduğuna bakmayın, iyi gidiyor ürün ama ben bu videoyu çekeli bayağı <laughs> olduğu için bunun da dibini sıyırdım çoktan gördüğünüz gibi. Diğer tüm Pure ürünleri gibi bunun da içeriği çok güzel. Yine Superstar niacinamide ve gliseril var. Tonikte ne işe yaradıklarından bahsetmiştim zaten. Bunda bir de ekstra olarak pantenol var. Yine nemlendirici ve cilt bariyerini onarıcı bir içerik. Bu nemlendirici ile ilgili en sevdiğim şey böyle jel kıvamında olması, tamamen krem gibi değil de.
Ve yüzde hiç ama hiç ağırlık yapmaması. Abartmadığınız sürece sabah böyle ağırlaşmış değil de yumuşacık uyanıyorsunuz. Ayrı bir göz kremi kullanmadığım için bu ürünü mutlaka göz çevreme de sürüyorum. Parfüm ve benzeri içermediği için de rahatsız etmiyor gözlerimi ve hızlıca emiliyor. Tekrar tekrar bu Isana Pure gerçekten tam bir fiyat performans serisi olmuş. Yine ürünün emilmesini bekledikten sonra güneş kremine geçiyorum. Eskiden sadece yazın güneşin altına çıkacaksam sürerdim ama artık daha <laughs> düzenli kullanmaya çalışıyorum. Bu güneş kremi Sun Ozone markasından elli S P F bir koruyucu. Ben seksen T L'ye almıştım. elli mililitre bir ürün içeriğinin temizliğine bakarsanız gayet iyi bir fiyat. Yapısı jel krem arasında ne çok akışkan ne de katı. Sürünce hiç beyazlık bırakmıyor ama emilmesi bir beş on dakikayı alıyor. Benim yüzümde hiç akneye sebep olmadı. Yalnızca iyi temizlemek gerekiyor akşamları. O yüzden çift fazla temizlik şart biraz. Yine parfümsüz, irite etmeyen bir ürün. Özellikle terleyince falan hiç gözlerimi yakmadı şimdiye kadar. Yalnızca hemen sürüp arkasına makyaj yapmak biraz zor olabiliyor. Özellikle benim gibi C C ya da B B krem kullanıyorsanız sadece. Rahat sürülüyor ama özellikle yanak bölgesine gelince birazcık böyle elinizde topak topak ele geliyor. Ama o her iki ürünün de krem gibi olmasından bence. Eğer birazcık bekleyip daha böyle pudralı bir ürün kullanırsanız sanmıyorum topaklanacağını. Son olarak da Isana'nın bu dudak balmını sürüyorum. İçinde avokado yağı oluşuna tavlanıp almıştım bunu da. Fiyatı on yedi T L falan da. Ama içindeki simleri bana çok büyük geldi. Bir de pembemsi rengiyle birleşince bana böyle Barbie oyuncak makyaj <laughs> malzemelerinden çıkan bir ruj gibi göründü. O etkiyi almamak için sadece böyle dokundurarak sürmek gerekiyor. Uygun fiyatlı cilt bakımım işte bu kadardı. Bu ürünlerden Beste hangisini tekrar alırsın, hangisini almazsın diye sorarsanız yüz temizleyiciyi bir daha almam. Çünkü o fiyata değişik Isana'nın ürünleri var, yüz temizleyicileri. Belki onlara değişirdim. Çünkü her ne kadar bu yüz temizleyiciyi gayet beğendiysem, işimi görse de çok böyle köpürmüyor ya yüzüme sürerken. Sanki böyle fazla fazla almam gerekiyormuş gibi hissediyorum. Yani bitmek üzere zaten gördüğünüz gibi şu anda da ama bitince farklı bir şey alırım bence. Bu toniği eğer cildimde bir sorun yoksa, hani cilt problemi olmayan biriysem kesinlikle alırım. Çünkü yüzü böyle onardığını hissediyorsunuz, güzel bir his bırakıyor. Ama ekstra mesela akne probleminiz ya da benim gibi siyah nokta probleminiz varsa çok etkili olmadığını söyleyebilirim. Aynı şekilde bu nemlendirici kremi kesinlikle alırdım. Yine hani özellikle bir yüzümde problem yoksa ve ona göre bir şey almak istemiyorsam. Şu kapsülleri, özellikle bu hydro olanını alır mıydım bilmiyorum. Ama genel olarak böyle haftada bir kendinizi şımartmak için güzel bir seçenek. Bu sivilce patchlerini almazdım. Çok bir numarası yok bence. Bu güneş kremini kesinlikle alırdım. Bence bu fiyata alınabilecek harika bir güneş kremi. Ve bu serinin en nefret ettiğim, <laughs> kesinlikle bir daha almayacağım ürünü. Ee, bu tabii ki de. Buna bakar mısınız?
Yani böyle sedefli bile değil, resmen simli, koca koca simli, e, enteresan bir ürün. Kesinlikle bir daha almayacağım bir ürün. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.